Şimdi özellikle üreticilerimizi ilgilendiren bir haberimiz var sırada. Efendim tarımda, tarım ilacında daha doğrusu reçete dönemi başlıyor. Artık üretici kafasına göre gelişigüzel ilaç alıp ilaçlama yapamayacak. B reçete uygulaması kapsamında artık sadece ziraat mühendisi tarafından kimyasal ilaç satışı gerçekleştirilebilecek. Hem üretici hem de tüketici açısından, tüketici sağlığı açısından önemli bir adım olarak değerlendirilen bu uygulama kapsamında kimyasal ilaç kullanımının kontrol altına alınması planlanıyor. Böylelikle doğaya zararın en aza indirgenmesi, ayrıca kimyasal ilaç zehirlenmelerinin de önüne geçilmesi planlanıyor. B reçete uygulaması öncelikle pilot illerde başlayacak, daha sonra yaygınlaşacak. Şimdi nasıl bir uygulama, detaylara bakalım. Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi İlknur Gül bilgi verdi. İzliyoruz.
Ziraat Mühendisleri Odası Yönetim Kurulu üyesi İlknur Gül, tarımda kimyasal ilaç kullanımının kontrol altına alınması amacıyla başlatılan B reçete uygulamasının yalnızca uzman ziraat mühendisleri tarafından yürütüleceğini belirterek, uygulamanın hem üretici hem de tüketici sağlığı açısından önemli bir adım olduğunu söyledi. Reçete yazma yetkisi belgesinin güncel yönetmelik gereğince yalnızca Ziraat Fakültesi'nin Bitki Koruma Bölümünden mezun olan ziraat mühendisleri tarafından alındığını aktaran Yönetim Kurulu üyesi Gül, uygulamayla ilgili detaylı bilgi verdi.
Reçete yazma yetki belgesi şu anda güncel yönetmelik gereğince yalnızca Ziraat Fakültesi'nin Bitki Koruma Bölümünden mezun olan ziraat mühendisleri tarafından alınmaktadır. Şu anda 33 üründe reçeteli ilaç satışı yapılmaktadır. Bu surette önemli arz eden olay kontrollü üretime destek verilirken bölümünde uzman kişilerce denetlemedir. Pestisit yani kimyasal madde içeren tarım ilaçlarının gelişigüzel kullanılmaması ve doğaya zararın en aza indirilmesi hedeflenen B reçete uygulaması pilot illerimizde Ankara, Samsun, Kırklareli ve Mersin'de uygulanacaktır. Bu proje ile hem üreticinin doğru ve zamanında ilaç kullanımı desteklenecek hem de tüketicinin yani insan sağlığının denetim ve kontrollerle daha iyi olması sağlanacaktır. Gündemimizde olan kimyasal ilaç zehirlenmelerinin de önüne geçilecektir.